Huzurlarınıza ekran başındaki değerli izleyicilerim, nörobilim uzmanı Deniz Egece hocamı davet ediyorum. Hocam şöyle alacağım sizi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Seda Hanım, merhabalar.
Nasılsınız Deniz hocam?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Çok teşekkür ederim. Deniz hocam, diyetin kalıcı zayıflama sağlamadığını söylüyorsunuz.
Evet.
Bunun sebebi nedir? Sizce neden diyet kalıcı bir zayıflama metodu değildir?
Şimdi ben nörobilimciyim, diyetisyen değilim öncelikle ama diyet dediğimizde beslenmeye odaklanıyoruz. Beslenmeye odaklandığımızda bilinçaltımızda beslenme bilgilerini güçlendirmiş oluyoruz. Eş zamanlı nöronlar veya sinaps ağları da artıyor. Bu vesileyle kişi biraz yemekle ilgili takıntıya başlıyor. Ve beyinde bu nöronların artması kişinin daha fazla yemeğe odaklanması anlamına geliyor.
Maalesef.
Evet, yemek demek aslında enerji almak demektir. Enerji almak kilo verdirmez, enerji aldırır. Dolayısıyla biz enerjimizi az aldığımız zaman hareketimiz, günlük hareketimiz arttığı için kilo veriyoruz. Yani baktığınız zaman aslında enerji almak değil de hareket burada kilo verdiriyor. Diyetin kendisi kilo verdirmiyor. Yani aslında hareketlerimizi çözsek, günlük hayatımızdaki hareketi çeşitlendirsek, hareket egzersizlerini arttırsak, yani daha hareketli bir insan olsak zaten problem çözülecek. İkincisi, diyete odaklandığımızda diyetin yani yemeklerin kilo aldırdığına ve verdirdiğine inandırmış oluyoruz kendimize. Bu çok tehlikeli bir inanç sistemi. Şöyle, kiloyu aldıran yemek, verdiren yemek. Bu da tüm ömür boyunda kilolu kişinin sürekli yemeklerle savaşması anlamına gelir.
Evet.
Yani yemeği seviyor kilolular, yemek yemeyi seviyorlar ama yemek yerken o mutluluk duygusunu yaşıyor fakat yemeği bitirdikten sonra pişmanlık duyuyor. Çünkü eşittir kilo alacağım diyor. Ve böylelikle hem olumlu mutlu duyguyu beyinle alakalı.
Bu da beyinle alakalı bir şey hocam, haklısın.
O yüzden ben nörobilimciyim derken onu kastetmiştim.
Evet, evet.
Yani diyet beyinde yemek, yemek, yemek mesajlarını güçlendiriyor.
Bu aslında beyinde halledilecek bir şey olduğuna ben inanıyorum. Hocamı bu konuda destekliyorum. Peki Deniz hocam, besinlerin bize kilo aldırmadığını söylüyorsunuz.
Evet.
Kilonun sebebi besinler değilse ne?
Kilonun sebebi, birinci sebebi, öncelikle kilo tüm dünyadaki matematiği aynıdır. Hangi bilim adamıyla konuşsanız aynı. Yani uzun bir zaman dilimi alınan enerjinin tüketilmemesi. Yani alınan enerjinin tüketilmemesi. İster 3000 alın, ister 5000, ister 10.000 kalori alın. Siz bunu tüketiyorsanız kilo yapmaz. Mesela sporcular yüksek derecede enerji alırlar.
Tabii.
Ya da vücut geliştiricileri 10.000 kaloriye kadar beslenirler günlük. Normalde 10.000 kalori bir insan yese bunu harekete sokmasa kilo almış olur. Ama 10.000 kilo kaloriyi alıyorlar ve vücut geliştirme olarak antrenman yaptıkları için buna kasa dönüştürüyorlar.
Tabii. Ağır antrenmanlar bir de.
Aynen. Ama kilolu insanların kafalarında yemek eşittir kilo mantığı var kafalarında. Oysa ki yemek eşittir enerji almak. Sonra biz bu enerjiyi işte sizin gibi Türkiye'mizde ses sanatçılığınızdan, şovunuzdan her alana çevirebilirsiniz.
Doğru, doğru. Her türlü bunu harcıyor.
Yani alınan enerji, üniversite okuyup doktor olabilirsiniz, avukat olabilirsiniz.
Aynen, aynen.
Evet. Aldığınız enerjiyle günlük hayatınızda, çoluğunuzla, çocuğunuzla zaman geçirebilirsiniz. Yani alınan enerjiyi harcamak da problem yatıyor.
Bu eforu aynen.
O yüzden buradaki anlamamız gereken şey veya bilinçaltımıza öğretmemiz gereken şey bizim hareketsizlik kısmımızı, yani hareketi sevmeme durumumuzu veya hareketi sevme durumunu güçlendirmemiz gerekiyor. Hareketi sevmeme durumumuzda tabii ki psikolojik etkenler olabilir. Yani depresyonlar, travmalar olabilir. Bir denge bozukluğudur. Yani kişi bir süreç yaşamıştır. O süreçte dengesi bozulmuştur.
Evet.
Bu denge bozukluğu hem olumsuz olabilir ya da olumlu da olabilir. Yani mesela mutlu olur, evlenir, mutlu olur, ah rahata kavuştum der ya da emekli oldum, rahata kavuştum der. Kişi hareketi keser. Yani ben artık emekliyim, evde böyle dinleneceğim, televizyon seyredeceğim, Seda Hanım'ı seyredeceğim diyerek evde rahat rahat oturur.
Oh, eksik olmasın.
Bu da doğal olarak <laughs> hareketi kesmiş olur. Tam tersine psikolojik sorun yaşar, depresyon yaşar, korkar, çekinir, öfke yaşar, geri çekilir. Geri çekilince de bu sefer hareketi keser.
Evet.
Yani her iki uçta da baktığınız zaman hareket kesildiğinde kilo alma ihtimali karşı karşıya gelir.
Deniz Hocam, son zamanlarda en çok konuştuğumuz bir şey var ki mide ameliyatı. Mide ameliyatı hangi koşullarda yapılmalı ya da yapılmamalı?
Şimdi öncelikle ben doktor değilim ama nörobilimci olarak ben kilo probleminin tamamen motivasyon, odaklanma, içsel çalışmalar, yani kişinin kendi bilinçaltını değiştirmesi olduğuna inanıyorum. Avrupa veya dünya geneline baktığımız zaman obezite eğer kişide tehlike yaratırsa, hayatı tehlike yaratırsa cerrahi müdahale şarttır zaten, olmalıdır da yani. Ama kişi 30 kilo, 40 kilo, 50 kilo, 20 kilo kendi gücüyle, yani kendi inançlarıyla, kendi verebilecekse bence obezite, yani obezite bazına girmemiş küçük kilolardan bahsediyorsak bence bunun cerrahi, yani mide ameliyatları yapılması bence anormal bir durum.
Evet, evet. Verebileceği.
Çünkü doğal bir şey değil. Bence zihne ameliyat yapılmalı. Yani kişi midesini değil de zihnindeki öğün algısını küçültmeli. Bu da yapılabiliyor. Yani yok, öyle değil.
Zihni ameliyat deyince yanlış anlarlar hocam. Öyle değil. <laughs> Ya aynen, aynen.
<laughs> İnanç sistemi olarak demek istiyorum. Kişinin zihninde yeme miktarını küçültebilecek bilgiyi kendinde değiştirebilir.
Benim gibi. Ben onu mesela beynimde hallettim.
Tabii ki, tabii ki.
Yani yeme, şimdi bundan fazlası sana üzüntü ve pişmanlıktan başka bir şey getirmeyecek demeyi öğrendim.
Mesela siz o bilgiyle çözdünüz, diğeri bir başka bilgiyle çözebilir ama sonuç itibariyle siz öğün algınızı, yani yeme miktarınızı kafanızda bitirdiniz.
Bunu öğrenmek lazım. Evet. Bunu peki kafalarında bitirebilmek için, şimdi benim çok hoşuma gitti anlattıklarınız Deniz Hocam.
Evet.
Biraz önce beyinle alakalı dedik. Mesela bilinçaltının zayıflamada etkisi ve rolü.
Evet.
Zayıflamak için bilinçaltımızı değiştirmek nasıl, ne yapacak? Şimdi yemek yemeyi seviyor. Ama dediğiniz gibi çok fazla ameliyatlık kilosu da yok. Bunu beyinde halletmek ne yapıyorsunuz?
Şimdi iki konu var. Birincisi zayıflamak için. Bir, uzun bir zaman dilimi daha fazla enerji yakması lazım. Bu birinci kural. Yani bu matematik olaraktan bakarız. Bu için irade lazım, bunun için odaklanma lazım, bunun için motivasyon lazım, bunun için içsel çalışmalar. Yani içsel çalışma derken çevre etkileşimlerinden kendini Kişi kontrol edip zihnini bu istikamette daha uzun bir zaman dilimi için, daha fazla yakması için bunu kendi zihnini kontrol etmeli. Bu kilo vermek için ihtiyaç duyduğu bir durum. Bunun için bilinçaltını ikna etmeli. Yani kafasında bir hedef oluşturmalı. Kilo, boy vesaire gibi, zihin, görüntü vesaire gibi ve buradan kazanacaklarını kendine ikna etmeli. Demeli ki ben zayıfladığımda, kilolarımı verdiğimde şunları kazanacağım. Bu onun iradesini oluşturur. Yani varacağı hedefi oluşturur. İkincisi, bu kilo verme süreci içerisinde eş zamanlı bilinç altındaki beslenme, hareket, öğün, gıda, efendime söyleyeyim egzersiz gibi veya kendi bedeni hakkındaki inançlarını değiştirmesi gerekiyor. Bu inançlar değişirse bu sefer kalıcılığı oluşturmuş oluyoruz. Çünkü buradaki problem davranış bozukluğu problemi. Davranış bozukluğunun yanı sıra enerji dengesizliği problemi. Dolayısıyla bilinçaltı değişirse kalıcılığı sağlar. Yani zayıflama sürecinde iki proses ihtiyaç duyuyoruz. Birincisi kişinin irade gücünü arttırarak sonuna kadar motivasyonunu sağlayıp sonuna kadar odağını bozmadan zayıflama sürecini bir tamamlaması. İkincisi eş zamanlı inanç değiştirerek kalıcılığı sağlaması. O yüzden problem var. İnsanlar kilo veriyorlar ama tekrar geri alıyorlar.
Evet.
Evet ama bunu teorik olarak bir sisteme uydukları için. Yani diyet
Bu sefer bu onlar için daha sinir bozucu bir hale geliyor.
kesinlikle, yani hem veriyorsunuz, alıyorsunuz. Bu sefer kendinizi başarısız hissediyorsunuz.
Aynen.
O başarısızlık inancınız artık ömür boyu pes etmenize sebep oluyor ve ömür boyu kilolu yaşamanıza sebep oluyor. Dolayısıyla şunu çok iyi anlamak lazım. Bir spor programı ya da bir diyet programı bunun için kötü. İkisi de kötü. Yani spor programı da kötü, diyet gibi değil.
Evet.
Burada iki şey yapılmalı. Bir, kişi kendini ikna etmeli. Çünkü bilinçaltının gücünü alırsa sonuna kadar tamamlayacak. Mesela siz kendinizi yıllar içerisinde bugünkü sonuçlarınıza ikna etmişsiniz ki her gün bunu durmadan her gün sizi ekranda görüyoruz.
Aynen. Doğru.
Neden? Çünkü bilinçaltınıza bir takım bilgileri ikna etmişsiniz.
Evet.
Bu olmazsa pazartesi başlıyorlar, çarşamba bırakıyorlar. O yüzden o süreç, ikna etme süreci veya iradeyi güçlendirme süreci şart.
Bunun için danışanlarınıza, hastalarınıza ne yapıyorsunuz?
Evet.
Sizden kopmaması lazım.
Tabii ki. Yani ben zaten 8 farklı uzmanla çalışıyorum. Diyetisyenler, psikologlar, sosyologlar, spor hocaları, doktorlar.
Tabii. Çünkü bunun altında psikolojik bir şey yatıyor.
Ekimle çalışıyoruz. Tabii ekiple çalışıyoruz.
Tam da soracağım soru o hocam.
Kesinlikle.
Kilo probleminin psikosomatik bir durum olduğu.
Buyurun.
Nedir psikosomatik bir durum?
Psikosomatik zihnin bedende ürettiği etki diyebiliriz. Yani hastalık olabilir ama bu hastalık değil. Şişmanlık bir hastalık değil.
Bu bir davranış bozukluğu diyorsunuz.
Şişmanlık davranış bozukluğu. Tamamen davranış bozukluğu. Yani enerji alımı ve tüketimindeki dengesizlik durumu diyebiliriz. Kişinin kendine savaşması, barışmaması, sevmemesi, bedenine karşı olan öfkesi, kini, kavgası, bu tarz şeyler ya da psikolojik travmalar vesaire bu tarz kavramlar ya da anne babadan uyumlanmış, etkilenmiş, yeme, iştah, yeme biçimi, alışkanlığı Tamamen hastalıktan ziyade davranış bozukluğu. Yani aslında bu bir sağlık işi de değil normalde baktığınız zaman. Ama tabii obezite noktasına gelip kişi eğer sağlık basında vücuttaki fazlalıklar basınç yaparak vücutta hastalık üretiyorsa tabii ki hekimlik işi bu iş. Yani ama ondan öncesi tamamen motivasyon işi, tamamen odaklanma işi, tamamen kendini sevme işi, farkındalık işi, efendime söyleyeyim bilinçaltıyla sohbet edip onu ikna etme durumu, efendime söyleyeyim davranış biçimini değiştirme ve dengeleme. Yani öncelikle şunu söyleyeyim, bunun için mucize yok. Kişi kendisi isteyecek bir, ikincisi kendisi çözecek bu işi ikiye. Yani dışarıdan bir madde alıp da çözüleceğine inanıyorsak ömür boyu şişman yaşarız. Yani kişinin kendi eğitilmesi, kendini eğitmesi, kendini değiştirmesi ve kendini geliştirmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii uzman yardımı alabilir, psikolog yardımı alabilir, diyetisyen yardımı alabilir, birçok yardım alarak onu dengeleyebilir. Ama bilesin ki ne diyetisyen çözecek ne de psikolog çözecek. Bunu kendi çözecek, ne de ben çözeceğim. Yani hiç kimse bunu çözmeyecek. Bu kilo benim problemim, bende var ve ben çözmeliyim. O yüzden
Ama bunu ona nasıl inandıracağız?
işte onu,
Çünkü siz biliyorum biraz önce bir ekipten bahsettiniz.
evet,
Dediniz ki bu böyle olmaz. Bunu bir ekip kurdum. Biz sadece yalnız çalışmıyoruz. Bu ekip işinde bu biliyorum ki konuşuyorlar. Mesela uzmanlarınız sizin eşliğinizdeki.
tabii ki.
Yemek yemeyi çok seviyorum diyene bir duruyorlar. Yani yemek yemeyi seven insan bir korkutuyor. Çünkü buna ne yaparsan yap yemek yemeyi seviyor. Hayattaki en büyük mutluluğu yemek yemeyi sevmek. O zaman ne yapıyorsunuz?
Şimdi aynı ilişkilerdeki gibi ya da herhangi bir nesne cisimle sevgiyle yaklaştığımız gibi bir takım insanlarla tanışıyoruz, onu seviyoruz, sonra ondan ayrılıyoruz, başkasını seviyoruz. O mantıkta biz de bu işi böyle çözüyoruz yani.
Değil mi? <laughs> Güzel. Güzel.
Sevmek öğrenilmiş bir şeydir, güzel taraflarını görmekle alakalı bir şeydir. Bunu psikologlarımız terapilerle güzel güzel anlatarak kişinin o sevme fikrinden vazgeçirerek, yani olumlu bir düşüncedir bu, nötr düşünceye dönüştürüyor. Yani nötr düşünce demek mesela biz nefes alıyoruz, nefes almayı sevmiyoruz, uyumayı sevmiyoruz gibi düşünelim. Dışkılamayı sevmiyoruz, mesela tuvalete gidiyoruz. Bunlar bizim doğal hallerimiz, yemek de doğal hallerimiz. Bir tür yemeği dışkılamak, uyumak, nefes almak gibi duruma dönüştürüyoruz kafasında. Ve böylelikle kişi bunu ihtiyacı olduğunda kullanıyor, tüketiyor. Ben de mesela nefesimi, uykumu ihtiyacım olunca tüketiyorum. Yemeği de ihtiyacım olunca tüketiyorum.
Yani.
Ama kilolu daha çok gereksiz beslenmeyi arttırıyor. İşte duygusal açlığını oradan besleniyor.
Tabii.
Bu tarz bir sürü sorunlar var. Bunları biz terapi yoluyla psikologlar tarafından zihinsel olarak telkinlerle, bilinçaltı çalışmalarıyla değiştirebiliyorlar yani.
Kesinlikle. Öyle olmalı zaten. Ben kesinlikle söylediğiniz her şeye katılıyorum Deniz Hocam. Gereksiz beslenmemize sebep olan etkenler neler? Mesela zayıflamada beslenme nasıl olmalı? Buradan vereceğiniz tavsiyeler nelerdir? Nasıl beslenmeli? Nasıl?
Beslenmek için önce bedenle barışmak gerekiyor. Biz bedenle savaş halindeyiz. Bedeni tanımıyoruz. Bedeni sürekli kavga halindeyiz ve bedenden gelen mesajları duymuyoruz. Ta ki beden ortaya bir hastalık ürettiğinde, doktor buna tanı koyduğunda bedenin mesajını doktor bize anlatmış oluyor.
Dolayısıyla bedenle uzağız. Yani çoğumuz bu gereksiz beslenmeyi ego bilgilerinden kaynaklanıyor. Yani öğretilmiş bilgiler. Günde 3 kere yemek yemek. Böyle bir kural yok. Günde 6 kere ara öğün yemek. Böyle bir kural yok. Bu kurallar öğretilmiş, şartlanılmış şeylerdir. Doğada tüm canlılar beden acıkınca yerler. Dolayısıyla kişi kendi bedeninle barışır. Ondan gelen mesajları dinlemeyi öğrenebilirse zaten acıkınca yer, doyunca bırakır.
Biz öyle değiliz.
Biz öyle değiliz.
Evet.
Yani zaten orada problem yatıyor. Yani işte karbonhidratı proteinle ayıracaksınız, onu ondan ayıracaksınız. O kadar çok detaylar anlatılıyor ki beslenme üzerindeki uzmanlar konusunda.
Evet.
Bir bakıyorsunuz Japonya'da ya da Afrika'da ya da Papua Yeni Gine'de gayet basit besleniyor adam, atıyorum. Yani bir öğünde bir tek çeşitle yiyor. 2 günde bir yiyenler var. Bir günde bir öğün yiyenler var ki yani 100 sene öncesine kadar dünyadaki bütün insanlar günde bir öğün yiyordu örneğin.
O günde bir öğüne katılıyorum ben ya.
Tabii ki.
Bir öğün.
Tabii ki bir öğündür. Yani insanoğlu 2 milyon yıldan beri dünyamızda var ve 2 milyon yıl bir öğün yendi.
Evet. Evet.
Şu Fransız devrimi, Amerika'daki sanayi devrimi günde 2 öğün, 3 öğüne çıkarttılar. Yani reklamlar, gıda şirketleri bu bilinci oluşturdular yani.
Bu bilinçli. Bravo, bravo. Evet hocam.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz hocam.
O yüzden bedenin ihtiyacı orantısında bedeni dinlemek, bedenden gelen mesajları doyurmak yeterli bence.
Sevgili Deniz Hocam, biraz önce duygusal açlıktan bahsettiniz. Nedir duygusal açlık?
Duygusal açlık birçok kişiler, yani şöyle de anlatabilirim. Mesela diyelim ki başınız ağrıyor. Başınız ağrıdığınız zaman gidip ilaç alıyorsunuz. İlacı aldığınız zaman sizi rahatlatıyor örneğin bir madde. Ya da başka bir şey kullanıyorsunuz. O madde sizi rahatlatıyor diyelim. Şimdi aynı mantık kilolarda da geçerli. Kişi yalnız yaşıyor, yalnız kalıyor, annesini özlemliyor, öfkesi var, kini var, kavgalı, kaynanasından tartışmış. Bu tarz durumlarda yaşadığı bir kötü duygusal durum söz konusu. Bu duygusal durumu da yemekle eğitmiş. Aynı demin ki baş ağrısını ilacın geçirip rahatlattığı gibi yemek yiyerek kendini rahatlatma durumu. Dolayısıyla duygu durumunu maddeyle eğer siz verirseniz asla duygu durumunuzu tedavi edemezsiniz. Yani ömür boyu bağımlı kalırsınız. Evet. Duygusal açlık kısmımız burası. Kişiye dokunulduğunda, sevildiğinde, Allah'a, Yaradan'a dua ettiğinde, efendime söyleyeyim kendine veya aşk yaşadığında veya mutlu hedef başardığında, çocuğunu sevdiğinde, aynen bu duygusal ihtiyaçlar karşılanmaya başlıyor iç dünyasında.
Önce kendinizi sevin, kendinizi sevin.
O zaman gıdaya ihtiyaç duymuyor kişi.
Evet.
Yani kişi kendini beslediğinde, duygusunu beslediğinde bu sefer gıdayla bunu tüketip rahatlama durumunu ortadan kaldırmış oluyor.
Harika bir sohbetti. Yine gelin hocam.
Sağ olun.
Nörobilim uzmanı Deniz Egece hocama alkışlarla teşekkür ediyoruz.
Çok mersi. <laughs> Sağ ol.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim. Çok mersi.